Bugün sizlerle bu Danone Kids sürpriz oyuncaklı hediyeyi açıyoruz. Aha, açtık. Bir dakika da. Bunu ben ikinci defa alıyorum. Önce bir oyuncağına bakalım. Şu bak da. Kaptan uçtu. Kaptan Amerika çıktı. Şimdi yoğurduna bakacağız ama ben bunun tadına bakmıştım. Orta yani güzel. Güzeldi. Ya. Ne oldu üstüme ya? Yok görünmüyor neyse. Çok güzel. Bunu 10 üzerinden yoğurdum 8. Bu Kaptan Amerika'da onda 9. Bay bay.